Koy orayı. Depremin ertesi günü zaten bize konteyner talepleri gelmeye başladı. Bunun akabinde kendi siparişlerimizi de iptal ettik. Yani burayı Edirne içine yapacağımız siparişleri de iptal ettik. Şu an sürekli deprem bölgesine çalışıyoruz. Gerek iş adamlarımız, avukatlarımız Edirne'de. Onların sayesinde birkaç tane konteyner gönderdik. Hala da göndermeye devam ediyoruz. Bir iş adamımız vesile oldu. Bir konteyner göndermek istedi. Onunla beraber biz de bir tane bağışta bulunduk. İki tane hep beraber gönderdik. Artı tuvalet gönderdik, tekli tuvalet gönderdik. Hala da göndermeye devam ediyoruz. Şimdiye kadar 20 tane gönderdik. Göndermeye de devam ediyoruz. Ekibimizi biraz daha şey ettik, kalabalıklaştırdık. Mesaimizi arttırdık. Cumartesi pazarımızı kaldırdık. Tatilimiz kesinlikle şu an yok. Yani oradaki vatandaşlarımıza mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışacağız. Yaraları sarmaya çalışacağız.